Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber dokunmatik arayüzde yapmış olduğumuz tasarımları Arduino veyahut da E S P otuz iki ile nasıl haberleştirebileceğinizi anlatacağım. Örneğin burada yapmış olduğumuz buton ile buradaki bir led'i açıp kapatacağız. Nasıl yaptığımızı size kolayca anlatmaya çalışacağım. Şimdi dilerseniz tasarım ve kodlama kısmına geçelim. Uygulamaya geçen de bu yapmış olduğumuz arayüzlerine devam ederekten başlıyoruz. Ee, izlemeyen arkadaşlar geçen videodan buna bakabilirler. Ee, burada touch yüzeylerimizi seçiyoruz arkadaşlar. Touch yüzeyini seçtikten sonra burada iki tane return değeri karşımıza çıkıyor. Up ve down diye. Up dediği elimizi düğmeye bastıktan sonra çektikten sonra Arduino'ya mesaj atıyor. Down ise elimizi bastığımız anda mesaj atıyor. Ben burada up'ı seçtim. Burada bütün touch yüzeylere bunu aktif ettim. Bir de aklınızda bulunsun. Şurada I D'leri biz alacağız şimdi. İşte page sıfır, e, ilk bizim sayfamız şurada sıfırıncı sayfa ve I D'si de sıfır. Bu ne? Gece modu ayarı. Burada bunları Arduino'ya butonlarda tanımlıyoruz. Şurada buton tanımında işte gece modunda sıfıra sıfır dediği sıfırıncı sayfa sıfırıncı I D. Mesela motor var. Şurada motor ayarımız var. Bu da sıfıra bir. Yani sıfırıncı sayfa birinci I D. Burada kontrol edelim. Bakın burada I D'si bir ve sıfırıncı sayfada olduğu için sıfıra bir seçtik. Diğer e, butonları da ben burada ekledim sistemime. Bunlar benim yazmış olduğum kütüphane, Fixaj Ekran kütüphanesine göre buton nesneleri oluşturuyoruz. Bu buton nesnelerini oluşturduk. Buraya bakaraktan. Ee, burada bir de adreslerimiz önemli arkadaşlar. Şimdi mesela gece modunun adresi sekiz bin iki. Biz bu adres değerini okuyaraktan bu değerin bir mi sıfır olduğunu anlayacağız. Ona göre işte bir led yakacağız. Onu da şurada tanımlamışım. Mesela define sayı gece adresini sekiz bin iki, burada seksen bin iki gibi oluyor. Burada mesela motoru sekiz bin dörtteymiş adresi. Şurada adresi hatırlarsanız. Bu touch yüzeylerin hepsine adres vermemiz lazım ki ekran e, son konumu aklında bulunsun. Burada işte bütün adresleri şuraya kaydettim. İlk yapacağımız işlem şu adresleri kaydetmek ve buton nesnelerini oluşturmaktı kodda. Şimdi bunları oluşturduktan sonra bunu e, şuradan ekranımızın içerisine yüklüyoruz. Yükledikten sonra artık e, E S P otuz ikimizi enerjilendirebiliriz. Bizim artık bu ekran tarafında yapacağımız çok fazla bir şey kalmadı. Şimdi kodlama kısmına gelirsek zaten burada kütüphanemizi ekledik. Burada üç in bir P C B'miz için ayarları da yaptık.
Şimdi burada ben e, şöyle bir dinleme metodu oluşturdum bu kütüphanemizin içerisinde. Bu kütüphanemiz içerisinde şöyle bir şey yapıyor. Dinleme modundayken gece moduna basılırsa buton olarak bu bize ekrana gece modu click diye bir yazı yazacak. Bu kodu önceden yazdım. Şimdi biraz da buna ekleme yapacağız. Bir led yakıp söndüreceğiz. Birkaç tane daha ekleme yapabiliriz. Şimdi mesela bunu çalıştırdığımda şöyle ekrana basayım mesela. Burada gördüğünüz üzere e, seri ekranda gece moduna basıldı ve son durum değerlerini bana getirdi. Şimdi ben burada bu duruma göre ben bir led yakıp kapatmak istiyorum. Şimdi burada mesela üç tane kırmızı pin, yeşil pin, mavi pin diye üç tane led tanımlamışız. Kolay olsun diye ben bu LoRa'daki şu yüzeydeki pinleri seçtim. Burada hemen buradan board'a aktaracağız. Buradan ledleri yakacağız diye. Mesela kırmızı pini buraya ekleyelim hemen. Output olarak tanımlanmış zaten. Sonra digital write yazalım. Tabi burada bir B değerine göre bunu bağlamamız da lazım. Mesela diyelim ki if B true'ysa led'i yaksın, false'sa led'i söndürsün. Burada led'i söndürecek B durumuna göre. B dediği de e, bizim e, sayı gece değişkeninin değeri. Yani şu üstte biz ilk başta oluşturduğumuz değişkenler var diye bu adresi, taç yüzeyin adresi son konumuna göre bize adresin değerini alacak. Buna göre kırmızı led'i aç veya kapa yapacak. Bunun bir denemesini yapalım isterseniz hemen. Evet, başladı. Ekran bağlantısı sağlıklı. Bakalım bu butona bastığımızda led yanıp sönecek mi? Evet, her bastığımızda gördüğünüz üzere ledin son konumuna göre, e, daha doğrusu şu switch'in son konumuna göre yandırıp kapatıyor. Hatta şurada bir efekt var. Şu gece olunca burasının arka planı gece, gündüz olunca da güneş çıkartıyor. Güneş çıkınca led yanıyor. Şimdi biz mesela buna ikinci bir değişken daha tanımlayalım. Buna da motor değişkenini ekleyelim bu sefer. Yine dinleme e, kodunun içerisine yazıyoruz bunu bu sefer. Şurada else if de yapabilirsiniz. Bu sefer gece modu değil de neydi? Motor butonumuz vardı. Şurada tanımlamış olduğumuz şu motor butonuna basılırsa ne yapsın? Bu sefer de yeşil ledimizi yaksın. Yeşil pinimizi bir yapsın ve sıfır yapsın. Burada B değişkenini değiştirelim isterseniz. Yeni bir değişken daha oluşturalım. Int B sıfır demişiz. Burada M diyelim. M sıfır diyelim. İlk yeni bir değişken oluşturduk.
Şurada da B yazan kısımları M yapıyoruz. Burada pointer kullanıyoruz ki işte bir veri kaybı olduğunda, bir iletişim hatası olduğunda en azından bize sıkıntı, bir bildirim bilirsin, yanlış işlem yapmasın. Şimdi yeşil ledimizi bağlayalım. Yeşil pinimiz de otuz üçteymiş. Buna da yeşil pinimizi bağlayalım. Burada yazdıktan sonra C T R L T tuşuna basaraktan da bir formatlayabilirsiniz yazınızın düzgün bir şekilde çıkması için. Burada motor klik dememiz lazım. Sayı gece değil de sayı motor olacak. Sayı motoru M değişkene değiştirip burada M değerini bir okuyacağız. Sonra da yeşil pine duruma göre yakıp söndüreceğiz. Şimdi mesela çalıştıralım. Şimdi yüklememiz tamamlandı. Bakalım yeşil ledimiz çalışacak mı? Evet, gördüğünüz üzere çalıştı. Ben burada motor tuşuna basaraktan iki sistemimizle aynı anda çalışabiliyor. Çok güzel. Hiç kayıpsız. Hızlı bir şekilde de çalışıyor. Görsellik açısından da güzel oldu. Tabii siz burada, ben burada led yaktım. Siz burada bir röle takıp güçlü bir sistemi de aktif edebilirsiniz. Ne bileyim, gerçek anlamda bir motor aktif edebilirsiniz. Bir ledi aktif edebilirsiniz. Burada çeşitli arttırabilirsiniz. Yapmanız gereken şu else if kısmını arttırmak. Oldukça basit. Kütüphaneyi de Türkçe yazdığım için ne yaptığımızı anlayaraktan yazıyoruz. İngilizce mümkün olunca kullanmadım. Bizim Türkçemiz zaten daha güzel oluyor burada. Yani mesela burada read yazsam dört karakter, yaz, yaz, yazsam üç karakter. Onlar yerine write yerine yaz ve okuyu kullanıyoruz. Güzel oldu. Uygulamamız bu kadar. Siz de dokunmatik ekranı projelerinize kullanaraktan görsellik açısından güzel işler yapabilirsiniz. Bu da yapmış olduğunuz projelerinizi satmanızda kolaylaştırır. Yakışıklı ürünler oluşturmanızı sağlar. Ekranlarımızı shop mağazamız üzerinden alabilirsiniz. Burada çeşitli varyasyonlarıyla beraber sadece ekran veyahut da kablolu komple set şeklinde de alabilirsiniz mağazamız üzerinden. Mağazamız üzerinden alıp bize destek verirseniz çok memnun oluruz. Size yeni bir haberimiz daha var. Burada S üç, S P otuz iki S üç için yepyeni bir P C B tasarlıyoruz. Bayağı kapsamlı oldu. dört katlı gelişmiş bir model. Tam profesyonel bir model. Çok güzel ekstra özellikleri var. S P otuz iki S üç eski S P otuz ikiye göre daha stabil, reliability'si çok yüksek bir P C B oldu. E, modül oldu. Bunları da projelerimizde kullanacağız. Özellikle derin uyku modu, işte bayağı fazla pin sayısına sahip olması işimizi kolaylaştıracak. Yeni projelerimizde onu aktif edeceğiz.